Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Vekilim, Sayın Divan, Sayın İlçe Başkanım, e, Sayın İl Başkan Yardımcılarım, Gençlik Kolu Başkanım, ana kademe, kadın kolları ve gençlik kollarımızın çok kıymetli yöneticileri, meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli mahalle başkanlarımız, değer, teşkilatımızın birbirinden değerli mensupları, sevgili misafirlerimiz, hepiniz Karabağlar İlçe genişletilmiş Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Vekilim, kıymetli başkanım, Karabağlar İlçe Kadın Kolları olarak neler yaptıklarımızdan bahs- e, anlatmaya başlamadan önce izninizle bir pozitif ayrımcılık yapmak istiyorum. Kürsüye AK Parti Karabağlar İlçe Kadın Kolları Başkanı olarak alkışlar içerisinde davet edildim ama benimle birlikte gecesini gündüzüne katarak çalışan, şu an aramızda oturan, birbirinden fedakar Karabağlar'ın ak kadınlarının oturdukları yerden ayağa kalkmalarını ve küçük bir teşekkürün nişanesi olarak onları alkışlamanızı ve kendilerinin de onları alkışlamasını istiyorum. Herkese bu teşekkür için ben de canı gönülden teşekkür ediyorum. Kadının elinin değdiği, kadının kalbinin attığı, e, provoke ediliyorum galiba diyeceğim ama gözlüğüm de yanımda yok. O yüzden maalesef şöyle ışığa ihtiyacım var. Çok teşekkür ediyorum. Kadının elinin değdiği, kadının kalbinin attığı, adandığı, kadının kararlılığının yöneldiği hiçbir işin başarısız olma şansı yoktur. Kadın kollarımızı Türk siyasetine kalite kazandırdıkları, anlam kattıkları, coşku, heyecan, incelik, nezaket getirdikleri için gönülden tebrik ediyorum. Türkiye'nin tüm kazanımlarında Türkiye'nin tüm kazanımlarında kadının emeği, katkısı, alın teri, imzası vardır diyerek bizleri her daim yücelten Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a müteşekkiriz. Amacımız